Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KAP kullanımı eğitim serisinin yeni bir videosunda birlikteyiz. Yine kamuyu aydınlatma platformunu açtık. Bildirimler, detaylı sorgulama kısmına geldik. Zaten bunları bir önceki videoda sizlere göstermiştim. Yorumlar kısmında çok destek oldunuz, çok fazla fikir verdiniz. Çok çok teşekkür ederim. Sizin verdiğiniz fikirleri topladım, derledim ve bir sistem çıkarttım. Artık KAP bildirimlerinin tamamını kullanmaya geçebileceğiz. Buradaki bildirimlerin içerisinde çok fazla bonolar, tahviller, borçlanma araçları, fonların da bildirimleri olduğu için burada tamamını tek tek anlatmak yerine önemli olanları fiyata doğrudan etki edebilecekleri sizler için göstereceğim. Aynı zamanda tüm bildirimler tamamlandığında anlamadıklarımız olursa tekrar yapacağız ve yine sonunda birçok şirketin doğrudan örnekleriyle bunları pekiştirmiş olacağız. Sonuca geldiğimiz zaman bu bildirimlerin tamamını biliyor olacaksınız ve bu bildirimlerin haricinde de KAP'a başka bir bildirim düşmediği için tüm bildirimleri biliyor ve şirketleri net bir şekilde inceleyebiliyor olacaksınız. Kanala abone olup beğeni butonuna basarak bizlere ve eğitimlerimize destek olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Öncelikle buradaki bildirimleri sizlere yavaş yavaş söyleyerek geçeceğim. Burada boş olanlar var. A B C grup listelerini geçiyoruz. Alma hakkı kullanım ilişkin duyurularını geçiyoruz ki bunlara baktığınızda zaten son üç dört senedir neredeyse buraya hiç bildirim düşmediğini de görebileceksiniz. Yani bunların en son bildirimleri iki bin on yedide falan artık kullanım dışı çıktıklarını görebiliyoruz. İnceleyeceğimiz ilk nokta ana faaliyet konusu değişikliği. Hemen sayfaları da hazırladım ki pek fazla zaman kaybımız olmasın. Zaten epeyce bir şey anlatmış oluyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde tek bir bildirim görüyoruz. iki bin yirmi sekizinci ayda çıkmış. Ana faaliyet konusu değişikliğine geldiğimizde Almat kısa koduyla Altın Yağ A Ş'ye geliyoruz. Aşağı geldiğimizde zaten ana faaliyet konusunun değişikliğini görüyoruz. Eski faaliyet konusunun bitkisel yağ üretim ve satışı olduğunu, yeni faaliyet konusunun madencilik ve enerji olduğunu görebiliyoruz. Bu bizim için oldukça önemli, en önemli bildirimlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yatırım yaptığımız, ortak olduğumuz şirketin ana faaliyet konusu değişiyorsa bunu mutlaka bilmeli ve yorumlayabiliyor olmalıyız. Şimdi burada tabii ki bitkisel yağ üretimi ve satışından madencilik ve enerjiye geçti diye doğrudan hissenin yukarı veya aşağı gitmesi söz konusu değildir ama sizin yatırım stratejinizi değiştirebileceği için hisseden çıkmak veya tekrar girmek isteyebilirsiniz. Bu yüzden burayı takip etmemiz gerekiyor. Ama ne kadar şirketler yeni faaliyet konularında inovasyona, yatırıma, teknolojiye, yazılıma doğru giden bir konuyu seçtikleri görülürse bu hisseleri tabii ki olumlu etkiler. Tam tersi geriye dönüş, daha e, eski bir faaliyet gerçekleştirmek istediklerini bildirirlerse de bu da aşağı yönlü bir düşüş olarak karşımıza çıkar. Devam ettiğimiz zaman burada aracılık hizmetleri için ödenen komisyonları görüyoruz. Aracılık hizmetleri için ödenen komisyonlar aslında yatırım ortaklıkları içindir sadece. Komisyon gelir ve giderlerini gösterirler. Bu kadar basit. Aşağı geldiğimizde burada arz programı izahnamesi, arz programı sirküleri var, aylık bildirimler var. Bunlar çok da önemli değil. Bizim buradaki diğer inceleyeceğimiz kısmı Ayrılma hakkı kullanım ilişkin bildirimlerine geçiyoruz. Hemen şöyle zaten yan sayfada sizin için hazırlamıştım. Bunu kapatalım. Bakın gördüğünüz gibi ayrılma hakkı kullanımına ilişkin bildirimler. Burada İstar'ın, Otto'nun, işte bakalım böyle e, Credit Visit'in, İstar'ın olduğunu, Hektaş'ın olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesine gelelim. Şimdi Otto'da burada açılan ilk bildirime geldiğimizde sıfır yedi sıfır dokuz tarihinde ayrılma hakkında bir karar çıktığını, zaten ayrılma hakkında kullanımına ilişkin bildirim olarak da karşımıza çıktığını görüyoruz. Burada ayrılma hakkında kullanılan doğrudan önemli nitelikteki işlemi tür değiştirme olarak görüyoruz. Özet bilgiyi görebiliyoruz. Ayrılma hakkını kullanımına aracılık eden aracı kurumları görebiliyoruz. Tarihimizi görebiliyoruz. Aşağı geldiğimizde buradaki ek açıklamalar kısmı bizim için önemli. Tabi buradaki P D F'lerden daha detaylı bir şekilde de görebilirsiniz. Ben sadece kabaca bir anlatımını gerçekleştirmiş olacağım sizlere. Şimdi esas sözleşme madde üç amaç ve konu maddesinde yapılması planlanan tadilin ve vesaire vesaire buradaki yönetmeliklerde mevcut ana faaliyet konusunun değişikliği önemli nitelikte işlem sayılmasına. Aşağı geldiğimizde burada görüyoruz ki olağan genel kurulda faaliyet konusunun değişikliği genel kurulda onaya sunuluyor. Önemli nitelikteki bu işleme ilişkin olağan genel kurul toplantısına katılan ve olumsuz oy kullanan muhalefet şerhidin toplantı tutanağına işleten pay sahipleri veya temsilcilerin paylarını ortaklığa satarak ortaktan ayrılma hakkına sahip olması. Yani buna karşı çıkanlar varsa paylarını ortaklığa satarak, çünkü bir ana faaliyet konusu değişikliği söz konusu, burada ortaklığa paylarını satarak tamamen çıkış gerçekleştirebilirler deniyor. Aslında konunun özeti bu. Zaten gördüğünüz gibi de ayrılma hakkı kullanımı yapabilirsiniz diyor eğer beğenmiyorsanız. Burada şunu da yine belirtiyor. Ortaklıktan ayrılmak isteyen paydaşların paylarını satarken bir üst limitimiz yoktur diyor. Hepsini alabiliriz diyor. Ve burada aslında anlatılan nokta şu ki biz burada ana faaliyet konumuzu değiştiriyoruz. Ortaklardan ana faaliyet konusunu değiştirmeye karşı çıkanlar olursa paylarını alabiliriz ve buradan ayrılabilirler deniyor. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım ne var sıraya geldiğimizde. Ha, burada mesela bağımsız denetim kuruluşunun belirlenmesi diye bir konu var. Bağımsızın belirlenmesi demek önemsiz olduğundan söyleyip geçiyorum. Burada çok üzerlerinde durmuyorum. Şirketin incelenmesi için tutulan bir bağımsız e, denetim kuruludur. Mevzuat gereği gerçekleştirilen bir konudur. Yani bağımsız denetim kuruluşları gelirler, şirketlerin her şeyini incelemeye çalışırlar. Bunları da tabii ki şirketler tutarlar. İşte bu mevzuatın bir gerekçesi olarak karşımıza çıkıyor ama e, hisseyi pek etkileyecek bir durum değil. Devam ettiğimiz zaman bu aradaki kuruluşun belirlenmesi, raporun olumsuz görüş içermesi veya görüş bildirmekten kaçınılması, bunlar oluyor ama şirketi çok fazla etkilemiyorlar. B A P'ta işlem görecek menkul kıymetler çok bizim için önemli değil ama burada bir nokta var ki BIST pay endeksleri, bu bizim için oldukça önemli. Haydi gelin şimdi bunu inceleyelim. Gördüğünüz gibi bildirim türüne baktığımızda BIST pay endeksleri olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada BIST temettü ve yirmi beş endeksi var. Buraya geldiğimizde BIST otuz, BIST elli, BIST yüz var. Şimdi bunları girelim bir içine ki içinde daha net anlayabileceğiz. Şöyle bir değişikliklerine girelim. Türkçe ve İngilizce olarak iki kaynak da mevcut burada. Bakın çok önemli noktalardan biri ne diyor? iki bin yirmi iki iki Şubat, bir Şubat'ta diyor.
Dönem değişikliklerine bakıyor. BIST temettü endeksine geldiğimizde alınacak paylar, yani bizim Doğan Holding, Hatek, Kafein ve Vertu alınacak paylardan çıkarılacaklarda ise Bilici Yatırım, Kordsa ve Tekfen Holding görebiliyoruz. Temettü endeksinden çıkartılan üç hisse temettü endeksine eklenen beş hisse olarak karşımıza çıkıyor. Temettü yirmi beş endeksine eklenenlere baktığımızda Doğan Holding, Eczacı İlaç, Eczacıbaşı Yatırım, Indes ve Koç Holding eklenirken Aksigorta, Alarko, Kordsa, Şişe ve Tekfen de buradan çıkartılıyor. Yedek paylarda ise Alarko'nun, Egesa'nın ve Aksigorta'nın durduğunu görebiliyoruz. Yani bu e, alınanlardan veya BIST yirmi beşin, BIST, e, Temettü yirmi beş endeksinden çıkartılanlar varsa yedek bunlardır. Çıkartılanlar tabii ki burada olumsuz bir konjektürde yer alıyor. Olumsuz bir durum içerisine giriyor. Alınacak paylarsa olumlu bir durum içerisine girmiş oluyor. Şöyle bir tane daha örnek bakabiliriz. BIST yüz endeksine alınacak paylar olarak görüyoruz. Bakın BIST yüz endeksine alınacak paylar olarak işte A D S Gayrimenkulü, Başkent Doğalgazı, Borusan'ı, Cemaş'ı, Genilacı, Girişim Elektriği, İpek, Net Holding ve R T Laboratuvarlarını görüyoruz. Çıkarılacaklardaysa Akçansa'yı, Albaraka'yı, Aygaz'ı, mesela sıkıntılı bir durum, Cemtaş'ı, Halk G M Y O'yu, Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, M Park'ı, Netaş'ı, Tümosan'ı ve Türk İlaç'ı çıkarttıklarını görüyoruz. Yedekte ise burada G S D Holding, Kontrolmatik ve Penta olduğunu görebiliyoruz. Yine BIST elli için de aynıları geçerli. Burada olay şudur ki, ama gerçekten yıldız koyabileceğimiz önemli bildirimlerden biridir. Endeksten çıkartılanlar, yani BIST yüzden, BIST elliden, BIST otuzdan, Temettü yirmi beşten çıkartılanlar olumsuz bir durumdur. Muhtemel senaryo tabii ki diğer tüm şartlar eşit olduğunda fiyatların düşmesini bekleriz. İçeri girenlerde ise, yani katılanlarda ise diğer tüm şartlar eşit olduğunda yukarı çıkmasını bekleriz. BIST elli endeksinden bakın, e, alınacak paylarda yine Başkent Doğalgaz'ın, Borusan'ın, İpek'in olduğunu görüyoruz. Çıkarılacakta Alkim, Enka ve Logo'yu görüyoruz. Yedek paylarda ise Erbos, İzmir Demir Çelik ve Çimsa'yı görüyoruz. BIST otuz endeksinden alınacak Tofaş'a alınıyor, çıkarılacak e, Vakıflar Bankası çıkartılıyor. Yedekte ise Hektaş, Bera ve Otkar'ın olduğunu görebiliyoruz. Bunu daha inceleyerek birçok çeşitlendirebiliriz. Aşağıdakilerden de bildirimi anladıysak devam edebiliriz. Şimdi diğer bildirime gelmeden önce daha deminki konuyla ilgili şunu eklemek istiyorum. Biz bunları önceden tespit edebilirsek çıkartılıp çıkartılmayacağını burada daha erken hamle yapabiliriz. Bunu da önümüzdeki eğitimlerin bir tanesinin içerisinde anlatmayı planlıyorum. Şimdi yeni bir bildirimimize geldik. BISTEK pay piyasası alım satımı zaten burada da görüyoruz. BISTEK pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak geçiyor. Şuradan da gösterelim hatta BIST pay endekslerinden sonra geliyor BISTEK pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak. Şimdi burada aslında çok önemli noktalar var. Bakalım bir İstar'la başlayalım. Ne diyor burada? İstar alıcı üye, satıcı üyeyi söylüyor. on dokuz doksan yedi fiyattan yedi yüz elli bir bin adet alım gerçekleştiğini söylüyor. Orçay ve Peykent'e baktığımızda aşağı gelelim. Şöyle hemen bakın burada nerede gösteriyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararıyla volatilite bazlı tedbir sistemi geldiğini ve bu tarihten bu tarihe kadar herhangi bir şekilde açığa satış ve kredili işlem olmayacağını bizlere bildiriyor. Yani aslında toptan alım satımı burada söylüyor. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbiri söylüyor. İşleme açılan birincil piyasaları gibi birçok farklı bildirimi BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu adı altında gösteriyor. Bu da yine yıldız koyabileceğimiz derecede önemli noktalardan bir tanesidir. Yine bakın şöyle baktığımız zaman ne görüyoruz burada? Halk G Y O'da ki burada da kısa kodunu görebiliyoruz zaten, burada da görebiliyoruz. beş yüz kırk altı bin lotluk burada bir emir girildiğini görebiliyoruz. Maksimum emir değerinde yüz bin T L olduğunu görebiliyoruz. Şöyle aşağı geldiğimizde yeni açılan varantları yine burada görebiliyoruz. Yeni açılan gayrimenkul yatırım fonu sıralarını görebiliyoruz ama bizim biraz daha hisse senetleri içerisinde kalmamız gerektiği için burada çok fazla hepsine girmeye çalışmıyorum. Mesela yine şöyle geldiğimizde Net Holding'i görüyoruz. Buraya baktığımız zaman yine bir e, kurul kararıyla birlikte tarihinden tarihine kadar deniliyor. Burada işte bir aylık bir süreyle açığa satış ve kredili işlem olmadığını görebiliyoruz. Bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Eğer ilk başta gördüğümüz gibi bir toptan alış satış işlemi varsa, alım varsa hissenin fiyatının yukarı, satım varsa hissenin fiyatının aşağı geleceği yönünde bir sinyal uyandırabiliriz. Bu şekilde daha demin Orçay Peykent'te olduğu gibi bir ceza, volatilite nedeniyle gelen bir ceza varsa açığa satış ve kredi işlemleriyle ilgili, bu hissede kötü şeyler yapılabildiğini, spekülasyonlara açık olduğunu, hissenin içerisinde tahtacıların yoğun hareketler yaptığını bize söylediği için küçük yatırımcıyı kaçırıyor ve bu da hissenin fiyatlarının tabii ki satış baskısı yemesinden dolayı düşmesine yol açıyor. Şimdi gelelim diğerine. Bir farklı bildirime geçelim yani. Burada ne görüyoruz? Biz K Y D endekslerini görüyoruz. Pek bizim işimize yaramayan bir endeks. Altına geldiğimizde bilgilendirme politikasını görüyoruz. Bilgilendirme politikası önemsizdir ama yine de değineyim. Şirketin şirket ile ilgili bilgileri ne zaman hangi mecralardan paylaşacağını anlatıyor. Yani bundan sonra şurayı platform kullanacağız, işte web sitemizi kullanacağız vesaire diyor. Bilgileri bizim tarafımızdan alabileceksiniz diyor. Çok önemli hisselere etki eden bir şey değil. Birincil piyasa duyurusuna geleceğiz şimdi. Hemen alt kısmında birincil piyasa duyurusunu şuradan zaten açmış bulunuyoruz. Birincil piyasa duyurusu aslında bedelli artış olarak karşımıza çıkıyor. Mesela Avo'du açalım buradan görelim. Bakın ne diyor bize? Mevcut sermaye doksan milyon diyor. Ulaşılacak sermaye iki yüz yetmiş milyon diyor. yüz seksen milyon bir rüçhan hakkı kullanımı olacaktır. Yani doksandan yüz seksene iki katına bir bedelli gerçekleşeceğini bizlere söylüyor. Bunun haricinde herhangi bir bildirim de burada bulunmamış oluyor. Gördüğünüz gibi hemen devam edelim. Mesela Halk G Y O'ya baktığımız zaman bir nokta işte bir milyar iki yüz yirmi milyonluk bir mevcut sermayenin bir buçuk milyara çıkacağını, beş yüz on milyonluk da bir bedelli olduğunu bizlere söylüyor. Bu kadar basit bir nokta aslında. Devam ettiğimiz zaman şuradan da göstereyim sizlere. En son neyi işlemiştik burada? Sırada yine çok önemli konulardan bir tanesi birleşme var. Birleşme işlemlerine ilişkin bildirim olarak karşımıza çıkacak. Hemen şuradan açtığımızda bildirimimizin içerisine geldiğimizde şöyle aşağı doğru iniyorum. Bakın Serve tarafında bir bildirim olduğunu görüyoruz. Tukaş tarafında olduğunu görüyoruz. Coca-Cola tarafında olduğunu görüyoruz. İşte Türk Hava Yolları'nda olduğunu görüyoruz. Mesela Coca-Cola'yı açtığımız zaman aslında ne kadar basit bir bildirim ama etkili ve önemli bir bildirim olduğunu anlayacaksınız. Bakın şirketimiz ile yüzde yüz bağlı ortaklığı Mahmudiye Kaynak Suyu Limited şirketin aktif ve pasifinin sermaye artırımı yapmaksızın külliyen devralmak yoluyla kolaylaştırılmış usulle bir birleştirme sağlandığını söylüyor. Yani Coca-Cola'nın içerisine Mahmudiye kaynak suyu tamamen artısıyla eksisiyle, aktifiyle pasifiyle tamamen alıyoruz deniliyor. Mesela bunu işte e, neredeydi? Türk Hava Yolları tarafında da bir inceleyelim. Daha büyük şirketlerde görebilirsiniz. Başta havalimanı işletmeciliği ve yatırımları olmak üzere gayrimenkul işlerini yürütmek amacıyla kurulan yüzde yüz hissedarı olduğu T H Y Havalimanı gayrimenkul vesaireyi kolaylaştırılmış usulde birleşmesine deniliyor. Bu birleşme de bizim için önemli. Bir diğer ve son bildirimimiz burada. Bu borçlanma araçları bizim için çok şu an önemli olmadığı için borçlanma araçlarının işlem görmeye başlamasını da geçtik. Yani burası artık bizim e, hisse senetlerini etki eden kısmımız olmadığından bir sonraki bildirime Borsa Genel Müdürlüğü duyurusuna geldik. Şunu kapattığımızda burada da karşımıza bir tane bildirim çıkıyor zaten. Bu bildirimde de aslında Genel Müdürlük tarafından çok e, sık tarihlerde paylaşılmasa da birkaç senede bir paylaşılan bir bildirim olduğunu görebiliyoruz. Burada söylenen şeyler Borsa İstanbul Yönetim Kurulu'nun vesaire işte yaptığı kriterlerle kota alma şartlarında bazı değişiklikler yapıldığını söylüyor. Burada işte ne söylüyor mesela? Yıldız Pazar Grup bir ve Yıldız Pazar Grup iki Yıldız Pazar olarak, Ana Pazar Grup bir Ana Pazar olarak ve Ana Pazar Grup iki alt pazar olarak değiştirilmiştir diyor pazar isimlerini. Bu şekilde yeniden yapılandırmanın pazarlarda işlem görme esaslarını ve pazarları arası geçiş kriterlerine ilişkin pay piyasası yönergesinde gerekli değişiklik yapılmıştır. Gelişen işletmeler pazarları alt pazarla birleştirilmiştir vesaire. Pazarların birleştirilmesi, artırılması gibi farklı konuları burada birçok şekilde gerçekleştirmiş oluyor ve bizlere anlatmış oluyor. Bunlar her seferinde değişeceği ve her seferindeki duyuruda farklı bildirimler alacağımız için şu an inceleyip içerisinde ne demek istediğini anlatmanın bir manası olmuyor. Mesela pay piyasası yönergesinde pazar belirleme kriterleri aşağıdaki şekilde düzenlenmiştir diyor. İşte burada kotasyonları anlatıyor ama her seferinde bunlar değişik olacaktır. Sadece bizim gelip şöyle ayda bir kere, iki haftada, üç haftada bir kere Borsa Genel Müdürlüğü duyurusu var mı yok mu diye kontrol etmemiz bile otuz saniyede yeterli olacaktır. Bu son bildirimimizdir. Videonun sonuna geldik. Devamını diğer videolarda işlemeye devam edeceğiz. E, tahmin ettiğim kadarıyla on video içerisinde tüm bildirimleri de bitirmiş olacağız. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.